Merhaba sevgili Demirelli Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz ve kıymetli abonelerimiz. Şu anda Balıkesir ili Gönen ilçe merkezinde bin doksan iki metrekare arsa içerisinde üç adet tavukhane, bir kapalı otopark ve üç katlı da evimiz olan bir yerimizin çekimini yapacağız arkadaşlar. Yerimiz üç yola cephe. Bakın yan cephesindeki yolu, ön cephe ana asfalt ve diğer yan cephesi de yol arkadaşlar. üç cephesi yol ve hemen görmüş olduğunuz gibi Gönen Balya ana asfaltına yirmi metre sevgili takipçilerimiz. Burada sanayi elektriğimiz mevcut. Şimdi drone çekimini yapacağız. Daha sonra da karadan çekimimize devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi sizleri drone çekimiyle baş başa bırakıyorum. Evet sevgili takipçilerimiz, şöyle şimdi ilerleyelim. Tavuk kümeslerinin olduğu binaların çatıları yok. Bunlar bir tadilat yapılıp e, depo, ardiya, e, iş yeri amaçlı kullanılabilir arkadaşlar. Hemen şuradan bir evimizin içerisine giriş yapalım. Bakın burada giriş katımız. Burası depo olarak kullanılıyor. Ardiye olarak kullanılıyor.
Aynı şekilde böyle. Ve buradan da bahçeye geçiyoruz. Bakın yandaki tavuk kümeslerinin olduğu damlar. Ve aynı şekilde diğer yan cephesindeki tavuk kümeslerinin olduğu yerler arkadaşlar. Burada bin doksan iki metrekare tapulu arsamız ve arsamızda ev ve tavuk kümesi geçiyor. Sanayi elektriğimiz mevcut. Hemen buradan ilerlediğiniz zaman bakın burada bir otoparkımız var. Garajımız var. Büyük dükkanımız var burada. Ticari amaçlı burası e, ufak tefek tadilatlarla arkadaşlar çok güzel. Burada bir iş yeri, depo gibi burada çok amaçlı burasını kullanabilirsiniz. Ve buradaki de üçüncü yan cephe yolumuz. Ön cephesi elli metre yola cephesi var. Çok geniş bir cephesi mevcut arkadaşlar. Evimizde çekimini yapacağız şimdi. Yukarı çıkacağız. İki tane burada oturulur durumda ev var. Hatta üç tane. Ee, şimdi bir tanesini çekimini yapıp sizlere göstermek istiyorum. Şimdi buradan merdivenlerden çıkacağız arkadaşlar. Ve üst kattaki evlerden bir tanesini de sizlere izleteceğim. Evet arkadaşlar, şimdi evimize giriş yapıyoruz. Hemen buradan holden devam ettiğimizde tam karşımızda burada bir odamız mevcut arkadaşlar. Çocuk odası. L şeklinde holümüz devam ediyor. Hemen burada solda ikinci odamız. Caddeye bakan oda. Hemen yanında mutfak. Gayet büyük kullanışlı bir mutfağımız var. Görmüş olduğunuz yolda Gönen Balya yolu arkadaşlar. Zaten hemen Gönen'e birleşik. Görüyorsunuz. Dolaplarımızı göstereyim.
Burada banyo ve tuvalet var arkadaşlar. Hemen sağda banyo. Burada solda yatak odamız. Odalarımızın hepsi kullanışlı. Büyük odalar arkadaşlar. Ve burada da misafir odası. İçeri girdiğim zaman çekemem. İçeri girdiğim zaman nasıl göstereceğim odayı? Görüyorsunuz sevgili takipçilerimiz. Evet, Balıkesir ili Kaplıcalar Diyarı Gönen ilçe merkezinde bin metrekare arsa içerisinde üç tane ev, üç tane dam bulunan bir yerimizin çekimini yaptık arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın sevgili takipçilerimiz.